<clears throat> Güne başladık. Bakalım bunu giyeceğim. Dolaba da koyamadım. Neyse burada kalsın. Ne? Ay üstümü de değişeyim hemen. Bakalım. Bugün misafir gelecek eve. Bu odayı da düzeltmeyi unutmuşum ha. Neyse toparlayayım biraz. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Dişlerimi fırçalayayım. Diş fırçam. Ay. Tarayayım saçımı. Ve şimdi uyandırma vakti. Hadi bakalım. Uyan. Uyan bakalım Masal. Ay. Hadi kalk artık be. Günaydın. Günaydın, yürü. Benim işe gitmem lazım. Tamam mı? Birazdan misafir gelecek, onunla kalırsın. Hadi gel aşağı kata inelim.
Yap.
Evet gel bakalım. Sen kahvaltı ettin mi kızım? Doğru yeni kalktın. Nasıl kahvaltı etmiş olabilirsin? Gel bakalım. Mama yiyelim. Beğendin mi kızım? Beğendim. Tamam. Gel bekleyelim misafire.
Aldım. Gideyim de bakayım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kapıyı yüzünüzü kapattım, pardon. Önemli değil. O zaman ben size bırakayım. Kızım, benim işe gitmem gerekiyor. Tabii tabii, hiç sıkıntı yok. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet, devam sekti. Oley. Hadi görüşürüz, ben artık gideyim. Saatler geçer. Ay tamam, gerçekten gidiyorum artık ya. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Sabah rutinim bu kadardı. Bye.